30'unda ürünlerin artış var, 9'unda düşüş var. Peki Ramazan'da en çok hangi ürünler artmış? Bir ona bakalım öncelikle, sonrasında düşenlere bakacağız. Limon bu ay, yani Ramazan ayında %53.7 oranında artmış. Patates %38.8, elma 19,8, biber %19,5 oranında artmış. Yani 50 liraysa olmuş 80 lira. Ciddi bir fark var. Tabii rafa geldiğinde mi böyle oluyor? O da bir başka soru işareti. Azalanlara bakalım. Fiyatı en çok azalan, düşen ürünler. Maydanoz %8 oranında düşmüş fiyatı. Ispanakta %6,7, marulda 5,9, kuru incirde yine 5,9'luk bir düşüş söz konusu. Fiyatı en çok artan ve düşen ürünler, meyveler, sebzeler listesi. Türkiye Ziraat Odalar Birliği'nin son verileri bu şekilde. Burayı geçelim. Bir başka konudan bahsedelim. Şimdi sizlere fahiş fiyatlarla ilgili durumu ekrana taşıyacağız. Market fiyatlarıyla üretici fiyatları arasındaki makas kaç katı oldu? Zaman zaman kaç katı olarak gözüküyordu, bahsettim ama şu an ortalama 3 katı olarak söyleniyor. Mart ayında fiyat farkının en fazla görüldüğü ürün %208 ile kuru fasulye.
Ramazan sonu ve Mart ayında üretici market arasındaki fiyat farkı en fazla %208 ile kuru fasulyede görüldü.
Üretici ve market fiyatları arasındaki fark adeta uçtu. Mart ayında ürünlerin çoğunda fiyat artışı görüldü.
Markette 39 ürünün 30'unda fiyat artışı, 9'unda fiyat azalışı görüldü.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, ürünlerin tarladan çıkıp market reyonundaki yerini alana kadar yaşanan fiyat değişimlerini gözler önüne serdi.
Üreticide 33 lira olan kuru fasulye 103 liraya, 32 lira olan nohut 97 liraya, 150 lira olan kuru kayısı 454 liraya, 23 lira olan kırmızı mercimek 66 liraya markette satıldı.
Markette fiyatı en fazla artan ürün %53,7 ile limon oldu. Fiyatı en çok azalan ürünse %8 ile maydanoz.
Limondaki fiyat artışını %39 ile patates, %20 ile elma, %19,5 ile sivri biber takip etti. Maydanozdaki fiyat düşüşünü %7 ile ıspanak, %6 ile marul ve kuru incir izledi.
Üreticide fiyatı en çok düşen ürün beyaz lahana. En fazla fiyat artışı ise marketlerin de fiyat şampiyonu olan limonda görüldü. Bayraktar, yaşanan doğal afetler ve bayram öncesi oluşan talebin ürünlerin fiyat artışında etkili olduğunu söyledi.